İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişimimize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Anlatabiliyorum değil mi? Evet. Sıfırın enerjisi de burada yazılı, okursunuz. Gelelim çakralara. Sanırım çakralarda mıydık biz ya bir öncekinde? Bir sohbete bir bakayım. Neler var? Hmm, yeni yazılan bir şey var mı diye bir baktım. Bayağı bir yazışma olmuş. Yani WhatsApp gruplarını istemişsiniz. Sesimiz, sesim mi az geliyor? Aslında bayağı da <laughs> bağırıyorum biliyor musunuz? Evet, çakralara geçmiştik değil mi? Peki. İlişki analizi var. Devam edeceğiz. Hızlıca bunu bir bitirirsek. Ee, eğer ilişki analizini e, yapamazsak, konumuz yetişmezse ben bugün P D F'ini paylaşacağım zaten size. Onda bir hesap kitap yok. Zaten bildiğiniz hesaplamalar üzerinden e, yani görünür kişilik sayısı üç olunca eşiniz ya da sevgiliniz ya da danışanınızın sevgilisi ya da eşi, kimi inceliyorsunuz artık, e, ona göre yorumluyorsunuz, ona göre okuyorsunuz. Yani orada bir hesap kitap işi olmadığı için e, ilişkiler kısmında yani bileceksiniz. Oraya gelene kadar o hesaplamaları artık öğrenmiş olduğunuz için e, onda sadece böyle şundaki gibi okuma işleri var. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden de o konuyu eğer yetiştiremezsek, işlemezsek de sıkıntı değil. Ben onu bugün paylaşacağım sizlerle. E, paylaştığım yerden okuyabilirsiniz. Pin kodunu. Tamam, şimdi çakralarda ve karmik derste zaten pin kodu önemli. E, çünkü karmik ders hesabında pin kodu da dahil oluyor. E, dolayısıyla oraya bir kısa dönüş yapabiliriz orada, evet.
Şimdi o halde sohbeti bırakıyorum ben. Ekranıma geri dönüyorum. Ee, soruları olanlar yazmayı unutmasınlar. Bir kenara not edin sorularınızı. Ee, ya da hemen aklınızdan gitmesin istiyorsanız bir WhatsApp, Instagram bir şekilde nasıl rahat geliyorsa size oralardan bana ulaşın lütfen. Çakralar. Geldik çakralara. En merak edilen konulardan birisi. Ee, size de oluyordur mutlaka. Danışanlar genelde karmik ders. Hocam benim atalardan gelen derslerim var mı? Bunlar neler? E, ilişkiler çok merak ediliyor. İlişki uyumları. E, sonrasında işte çakralar. Hangi çakram tıkalı hocam? Nasıl açacağım? Sizler de ya merak etmişsinizdir ya da size de böyle e, soranlar vardır mutlaka. Şimdi ne diyoruz çakralarda? Az çok paylaşımlardan zaten hepiniz aşinasınız. Yani Instagram'da sürekli çakralarla ilgili, renklerle ilgili. İşte bugün mesela bolluk bereket günü, sekiz günü biliyorsunuz, artık hesaplayabiliyorsunuz yani ikinci seviye olanlar. Ee, ilk gelenler için bir şey demiyorum ama hepinizde bir kulak aşinalığı, göz aşinalığı muhakkak oldu. Birinci çakra dışa doğru açılan bir enerjidir. Yani kundalini enerjisinden bahsediyoruz aslında burada. Hani Reiki ile de ilgilenenler varsa aramızda daha iyi bilirler. Ee, birinci çakra dışa doğru açılan bir enerji. İkinci çakra içe döner. Üçüncü, tek, e, üçüncü de tekrar dışa doğru açılır. Dördüncü de tekrar içe doğru kapanır. Beşinci ve altıncı çakralar aynı ritimde devam eder. Yani birinci çakramız, şöyle bahsetmek gerekirse kuyruk sokumumuzdadır. Rengi kırmızıdır. İkinci çakramız, zaten burada bakın ben tablosunu oluşturdum bunun. Kullanacağımız tablo, hesaplarda bunu kullanıyoruz. Latin alfabesi Pisagor'un. Ee, burada da birinci çakra rengi, ikinci çakra rengi, üçüncü çakra rengi, dördüncü çakra rengi, yeşil, kalp çakrasıdır. Ee, beş, boğaz çakrasıdır, mavi tonudur. Altı, üçüncü göz çakrasıdır. E, temsili olarak alında olduğu e, varsayılır. İki kaşa yakın bir yerde. Ve rengi e, Indigo da denilen, nasıl diyeyim, böyle nazar boncuğu rengi ya da lacivert de diyebiliriz. Mor tepe çakramız, şu bıngıldağımızın olduğu buralarda mordur rengi. Yedinci çakramız. Ee, ilahi kaynakla, Allah'la olan bağlantı noktamızdır. Sekiz bugünün çakra rengi, bolluk bereket günü, para, daha çok parasıyla ünlenmiş bir çakra olur kendisi. Dokuzda böyle bronz rengi gibi, e, kahve tonlarına da çalan, beyaz da olan bir renk. Beyaz kahve gibi bir şey düşünün. Bunları, yani şu alfabeyi bir kere unutmuyoruz, tamam mı? Yani bunun üstüne hesap kitap yapıyoruz çünkü. Burayı geçiyorum. Şimdi e, isim soy isim de bakıyoruz. Tuğba Uz mesela. Onda hangi çakralar var? En çok hani e, harf olarak hangi çakrada eksiklik var? Hangisinde fazlalık var? Benim şimdi ismim çok kısa <laughs> olduğu için bende boşluklar bile var aslında. Ama uzun isimli birine baktığımız zaman e, bazen bazı çakralarda yoğun enerji oluyor. O zaman oraların dengelenmesi gerekiyor. Mesela üç birimden fazla olduğu zaman bir e, çakrayı temsil eden harfin birinci çakra mesela A, J, S, Ş diyoruz değil mi? Mesela isim, soy isim varsa böyle ikinci isim, bazıları hani e, ya kızlık soyadını da kullanmaya devam eder. Bazıları mesela lakabı vardır ama artık o lakap isim olmuştur, yani hep kullanır. Onları da dahil ediyoruz tabii ki analizlerimizde. Onlarda mesela fazla harf çıktığı zaman oraya e, senin orada karmik dersin var demiyoruz. Boşluklar karmik ders oluyor. Sadece çakrayla da bakılmıyor karmik ders. Orayı da bir karıştırmamaya dikkat edelim lütfen. E, çakralarda fazla olursa ne olur? Eksik olursa ne olur? Mesela birinci çakrada, bunların hepsini okumayacağım tabii ki. Zaten vereceğim için siz okuyun lütfen. Zaman kaybetmeyelim.
Birinci çakra, pek çok birinci çakra harfine sahip bir danışanınız varsa ya da siz öyleyseniz, kime bakıyorsanız, belki oğlunuza, kızınıza, eşinize bakıyorsunuz ya, baktığınız kişiye üç birim ve fazlası varsa güçlü fikir ve hükümleri muhtemelen bir bencilliği, aşırı cesareti, bağımsızlığı ve zorlukların üstesinden gelebilmek için gerekli enerjiye sahip olmayı gösterir. Gösterebilir diyelim. Yumuşattım ben burada yine yazıyı. Gösterir çok iddialı oluyor çünkü. Sadece buna bakarak yorumlayamayız danışanımızı. Ee, bunu da tekrardan yeni gelenler varsa hatırlatmış olayım. Ee, çünkü analiz kapsamlı bir analiz bu. Sadece çakraya bak, sen öylesin, sen böylesin demek doğru olmayabilir. O yüzden gösterebilir. Ama diğer taraflara da bakmak lazım. Bu çakra harfinin eksik olduğunda ne diyoruz? Benliği önem sırasında başta gelmediğini, hırs ve inisiyatif alma dürtüsünün olmadığını gösterebilir.
İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Mesela beşinci çakra. Baktınız isim, soy isim, e, çakraya böyle incelediğiniz zaman harflerin rakamsal enerjisine baktığınızda e, görüyorsunuz ki beşinci çakrada pek çok çakra harfi var. Bu pek çoktan kasıt ne? Üç ve fazlası. Ne, ne olabilir o zaman bu danışanda ya da bu kişide? Değişiklik arzusunu, sosyal olanaklara düşkünlüğü, topluma açılma fırsatını, asabiyeti, zevk ve dünya sevgisini, her konuya ilgi duymayı, becerikliliği, eskiyi yıkma ve yeniye yönelme eğilimini gösterebilir. Peki bu çakra harfinin eksik oluşu, o zaman da ne diyoruz? Toplulukları sevmeme, çekingenlik, yapıcı meraktan yoksunluk, eleme yapma yeteneksizliği, kıt anlayışı. Tabii burayı yumuşatın. <laughs> Ben burada size eğitim olduğu için bir danışanım olsanız tabii ki de böyle söylemezdim. <laughs> Anlayışın kıt mı demek hoş olmaz. Karşı tarafı incitir. O, o noktalarda lütfen benim yazdığım şekilde bazen atladığım noktaları siz telafi edin. Çünkü bu bir eğitim dokümanı olduğu için, eğitim aldığınız için bazen açık yazmış, sert yazmış olabilirim.
Sınırlı hayat tecrübesini gösterebilir. Tamam. Bakalım. Eksikliğini, fazlalığını geçiyorum arkadaşlar. Bunları okuyacaksınız. Bakın ben sizlere bu, burada çok detaylı bir şekilde çakraların anlamlarını da yazdım. Ee, burada birinci çakra kök çakrası, rengi kırmızı, hani dikkat çeksin diye e, rengini de yazdım. Hani e, görerek artık aşina olun. Çok bilemeyenler için yani e, göz aşinalığı olsun diye. Bunu yaptıkça zaten artık aşina oluyorsunuz. O başka bir şey de. İkinci çakra cinsel çakramız. Turuncu renk. Yine gördüğünüz gibi renklerini. Okuma kısmını siz yaparsınız. E, teması işbirliği ve denge. Teması daha doğrusu konusu ya da. Üçüncü çakralarımız burada göbek. Göbek deliğinin üç parmak üstü. Sakral çakramız. İfade ve duyarlılık konuları. Dördüncü çakra kalp, istikrar ve süreç. Bu tema biraz da dersi oluyor aslında, hani hayat konusu, dersi. Mesela dört için ne demişiz burada? Çalışkandırlar ama amaçlarına ulaşma konusunda inatçı ve sabit fikirlidirler demişim, yumuşatmamışım. Sabit fikirli olabilirler. Acaba e, çok çalışkan ve amaç, amacınıza ulaşma konusunda e, bazen inatçı ve sabit fikirli olabiliyor musunuz? Böyle diyebilir miyiz? Diye yumuşatın siz. Tamam mı? Danışanınıza söylerken yumuşatmanızı tavsiye ediyorum. Pozitifte olduklarında disiplinli olmaya, pratik ve düzenli çalışmaya, aile değerlerine inanan sabırlı ve güvenilir insanlardır. Negatife düştüklerinde ise dediğim dedik, nereye okuduğumu görmeniz açısından şöyle yapayım. Burası. Negatife düştüklerinde ise dediğim dedik, mizah duygusu gelişmemiş, sıkıcı, işkolik ve inatçı olabilirler. Dersleri ise yeni fikirlere açık olup sabitlikten kurtulmak ve kültürel farklılıklara karşı hoşgörülü yaklaşabilmektir. Yani bu kişinin dersi bu.
Bakın sizin için negatifini, pozitifini, dersini, yani e, birçok şeyi katmaya çalıştım. Aslında biliyorsunuz ki PowerPoint sunuları bu kadar dolu dolu olmaz. PowerPoint sunusu nedir? üç beş böyle konu başlığı yaparsın. Bir iki dikkat çekici şey. Arkadan şuradan okursun. Yani <laughs> dersin şeyi odur. Ama ben bu eğitimi e, gerçekten hani bir katkısı olsun, boş boş anlatıp geçmiş olmamak için bu şekilde doldurmayı tercih ettim. Birazcık gözünüzü gözünüze kirli gelebilir sayfa, fazla gelebilir. Bunun da amacı bu. Hani daha fazla bilgiyi sığdırabilmek adına bu şekilde yaptım. Yani siz eminim ki bu dersten sonra zaten bakacaksınız çakralarınıza. İsminizi, soy isminizi şöyle bir analiz edeceksiniz. Değil mi? Ee, sonrasında bakacaksınız oralarda e, nerelerde boşluklar var, nereler dolması gerekiyor. Ha, peki şunu da söyleyeyim. Boşluk demişken karmik dersten bahsetmiyorum. Sadece çakraya bakıyoruz mesela. Ee, o kadar kısıtlı bir zaman diyelim. Çünkü bunlar oluyor gerçekten. Ee, dedi ki çakralar da çok merak uyandıran bir konu olduğu için kişi geldi, arkadaşınız olabilir, ee, kızınız, oğlunuz ya da ne bileyim konunuz, komşunuz ya da bir danışan. Ama hani öyle analiz falan da yaptırmak istemiyor ya da kısıtlı bir zaman var. Dedi ki size, ya dedi benim çakralarım nasıl acaba, bir bakıversen olur mu? Sadece çakraya. Şimdi siz de çakralara bakıyorsunuz diyelim. Ee, çakralarda boşluk olduğu zaman hemen demiyorsunuz ki orası sizin karmik dersiniz. Çünkü oranın olması için, ana, yani karmik ders olması için ana kulvar var, pin kodu var. Tamam, birkaç şeyi birden alıyoruz. Karmik ders hala orası boş çıkarsa boş oluyor. Tamam, tamam Sevda bak sen işine. Orası hala e, boş kalırsa, yani bu birkaç şeyi harmanladığımız halde o çakra hala dolmuyorsa o zaman orası karmik ders olur. Şimdi sadece siz çakraya bakıyorsunuz, tamam mı? Çakraya bakarken e, farz edelim ki dördüncü çakrası boş. Diyebilirsiniz ki ona tavsiye olarak. Zaten Instagram'da da bunları görüyorsunuz.
Aslında bu bütün olarak bakmam gereken bir şey. Ee, belki genel detaylı bir e, bir şekilde bakabilseydim analizine belki buralar doluyor olabilir. Ama şu an sadece çakralar üzerinden baktığım için e, şu, şöyle birkaç öneride bulunabilirim sana. Yeşil rengini kullanabilirsin. Yeşil rengini kullanmak e, seni bu çakranın frekansını, enerjisini alacağın için destekleyebilir. Mesela bunu sadece üstünde taşımana gerek yok. Ama seçersen kıyafet giyebilirsin. E, ya da telefonuna bir ekran görüntüsü yapabilirsin. Sürekli göreceğin masanda bir kalem, yeşil bir kalem olabilir. E, bir materyal ya da bileklik, yüzük. Ya nasıl kullanmayı seçiyorsa sürekli üzerinde olmasına gerek yok. Ama olursa yeşil renkli bir e, doğal taş da olabilir. Hani yeşil renkli bir kolye olabilir. E, biliyorsunuz kalp çakrasını çalıştıran taşlar var. Hani destekleyen. Mesela sevgi taşı olarak geçer. Şu an adı aklıma gelmedi, düşünüyorum. Pembe kuars. Evet. Pembe kuars e, sevgi taşıdır ve kalp çakrasına çok iyi geldiği söylenir. Ben de mesela ametist taşını çok severim. Benim de kullandığım taşlar var. Mesela sitrini kullanırım. Bolluk bereket taşı. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Ee, diyebilirsiniz ki renk olarak üstünde taşıyabilirsin. Gözünün gördüğü, sürekli göreceğin bir şekilde o rengi e, evinde, masanda, e, yani bir bardağı olabilir. Belki yeşil rengi, belki e, doğal taş olarak kalp çakrasını destekleyecek bir taş kullanabilir. Belki kokular da biliyorsunuz çakraları, frekansları, enerjileri destekleyen e, şeyler olduğu için orada da mesela kalp çakrasında gül kokusu şu an hemen aklıma gelen. Daha detaylı da bakmak lazım. Şu an aklıma gelemedi. Sadece gül kokusu diyebilirim şimdilik. Siz bakarsınız, araştırır bulursunuz zaten. E, gül kokusunu sürebilirsin bileklerine, boynuna. Hani onun frekansı seni destekleyebilir, iyi gelebilir diye önerilerde bulunabilirsiniz.
Yani ay senin kalp çakranda hiçbir şey yok, eyvahlar olsun kalp çakran <laughs> kapalıymış diye bir sunum yapmıyoruz tabii kişiye, değil mi? Yani onu felaket senaryolarıyla içini karartmıyoruz.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Olgunluk sayısı gelecek potansiyelimizi, yaşamamızın nihai hedefini ortaya çıkarmak sebebiyle tablodaki en önemli sayılarımızdan biridir. Bu sayı kaderinizin sizi nereye doğru yönlendirdiği ve hayatınızın ikinci yarısında neler sizi bekliyor bunu ifade eder. Bu sayıyı uzun süreli hedefler ve kararlar için akılda tutmak gereklidir. Faydalı olur. Olgunluk sayısı olgunlar ya da orta yaşlara ulaştıktan sonra, yani kırk beş yaşından sonra ortalama olarak tabii ki bu itibaren etkisini gösterir diyebiliriz. Bu yıllar geçtikçe olgunluk sayısını güçlendiren ve olgunlaştıran birikmiş bir enerji olur üzerimizde. elli yaşına geldiğinizde bu sayının etkisini hayatınızda çok daha fazla hissedebilirsiniz. Peki bu olgunluk sayısını nasıl hesaplıyoruz? Olgunluk sayısı doğum tarihimizin toplanıp sadeleştirilmesiyle isim ve soy isim isimdeki tüm isim ve sessiz harflerin sayı değerinin toplanıp sadeleştirilmesiyle bulunuyor. Herhangi bir çift basamak sayı oluşturduğunda bunları tek basamaklı olgunluk sayısına yani e, sadeleştiriyoruz. Ama on bir ile yirmi ikiyi sadeleştirmiyoruz burada. Ama sadeleştirseniz de olur. Şöyle, ya bunlar özel sayı deyip sadeleştirmezseniz de sıkıntı yok. Olgunluk sayınız değişmiyor zaten. on bir olarak kullandığınızda da olgunluk sayınız değişmiyor. Şimdi göreceğiz bunu. İki türlü de ben size göstereceğim. Değişmediğini e, siz de fark edeceksiniz zaten. Mesela sıfır yedi sıfır sekiz bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu Tuğba Uz'a alalım. Temsilen isim olarak kendimi söylemiş olayım.
Doğum tarihimizi tüm rakamları tek tek yazıyoruz, topluyoruz. Bunu zaten hayat yolunda, hayat amacında da gördünüz, biliyorsunuz artık. Ve çıkan sayı otuz sekizi böyle bırakmayacağımızı da artık gayet iyi biliyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Ee, üç artı sekiz, on bir yapıyoruz. üç artı sekiz ne yapar? on bir. Eğer bunu, ya bu özel sayıydı, on bir, sadeleştirmiyorduk diye düşünüp e, o şekilde yaparsanız da sıkıntı değil. Ama on biri sadeleştirip iki olarak olgunluk sayısını hesaplarken de sıkıntı olmuyor. Çünkü olgunluk sayısı sadece doğum tarihinden oluşmuyor. Doğum tarihinde bir tane rakam bulduk biz. Bu birinci hesap. Ama sadece doğum tarihiyle bulamıyoruz olgunluk sayısını. Dolayısıyla isim ve soy ismimizde tüm isimleri de tüm isim sayısı deniyor ya bunu. Hani meslek afinitesinde de bunu yapıyorduk zaten, biliyorsunuz ilk e, temel seviyede görmüştük. Tuğba Uzun hem sesli harfini hem sessiz harfini, tüm isim sayısını, daha doğrusu tüm isim sayısını hesaplıyoruz. iki artı üç artı yedi artı iki artı bir artı üç artı sekiz isimlerimize karşılık, yani harflerimize karşılık gelen o Latin alfabesi Pisagor var ya, o tablodan bakıyoruz bu arada. Hani bunlar nereden yazıyor hoca demeyin. Ee, bilemeyen, ilk kez e, numerolojiyle tanışan ve ilk kez derse gelenler için söylemiş olayım.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.